Tuva Vadisi'ne yerleştirmiş Cenab-ı Allah. Ve Musa Aleyhisselam'a tecelli ettiği yerde de Resulullah Efendimiz'e benzeyen bir suret çıkmış. Bunu artık gönüller ve kalpler kabul etmeye başladı, anlamaya başladılar.
Allah razı olsun ama <clears throat> gelen postalardan da hani ortak havuzdan postalar beraber de bize geliyor, takip ediyoruz.
Evet.
Dikkat ederseniz <clears throat> biz hep burada bir tahkik edin, araştırın ve en büyük insanın kalbindeki müftü, fetva makamı burasıdır Cenab-ı Allah diyoruz ve çoğu kişi hacet namazı kıldığını, rüyaya yattığını, bizim söylediklerimizin hak mı, hakikat mi diye araştırmasını yapmak için Cenab-ı Allah tabiri caizse hacet namazı kılarak ihtiyaçlarını belirttiklerini, arzu hal verdiklerini göre çok ilginç rüyalarla karşılaştık.
Evet. Tabii. Evet. Evet. Var, evet.
Yani Hazreti Mesih'i görüyorlar. Yüzünü göstermiyor onlara. Ben de bu hareketin içinde diyorum. Söyledikleri de rüya, burada mailleri de duruyor burada. İsimleri de var burada.
Evet.
Seyircilerimize de zamanla hepsini de gösterebiliriz ama hani biz adapla gitmeye çalışıyoruz. Belki sakladıkları şey vardır.
Biz Hazreti İsa diyelim. Şu Mesih olayı yanlış.
Evet.
Deccal'a da Mesih diyorlar.
Evet hocam.
Burayı da ayırtalım.
Anladım.
Sadece Hazreti İsa diyelim inşallah. Ve ahir zamandan gelecek ümmet İsa inşallah.
İnşallah ümmetiyiz.
Hazreti İsa.
Ve bu hareketleri kendileri de sorsunlar. Yani anlattıklarımız acaba yani bir kurgu mu, bir zan mı şeklinde kalbinizdeki müftiye sorun, hacet namazı kılın. Cenab-ı Allah kalpleri çünkü hazırlıyor.
Amenna. Yalnız bu kadar delile kurgu demek de biraz şeydir. Yani aklı herhalde dünyaya çalışıyor demektir. Bu kadar delili ortaya koymak ki hepsi ilahi deliller. Yani sıradan yapılmış deliller değil. Tabii ki sorsunlar.
Koordinatları var burada.
Tabii her şey var orada.
Google'dan girebilirler, bölgeye gidebilirler.
Evet. Bizim seyircilerimiz öyle dediğiniz gibi sıradan inananlar değil, araştırıyorlar. Muhakkak inanıyorum ki onlar Şemail Resuller'de Peygamber Efendimiz sureti şeriflerini okudular ve burada birbirleriyle bir uyum olduğunu inşallah gördüler. Ve Tuva Vadisi bu mübarek belde bu insanların emanetinde, yani Tevrat'ın aslının emanetinin bu insanlarda olduğu gibi inşallah.